Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün başta gördüğünüz gibi scoreboard, tab ve random T P'yi nasıl kuracağınızı göstereceğim. Direkt e, tabla tab'a geçelim. Konuşamadım. Size hemen ekranı verdim arkadaşlar. E, tabi ben biraz böyle şekillendirdim. Bunu direkt Discord'da bulabilirsiniz. Deton oldum. Discord'a geliyorsunuz. Abone S S kanalı var. Abone S S'e buraya da yazdım anlamazsanız. Abone olduğunuza dair burada S S atıyorsunuz. Sonra direkt abone rol yetkiniz geliyor. Abone rol. Abone rol yetkiniz geliyor. Atanas videoya geliyorsunuz. Buradan her videonun altında linkler mevcut. Mesela şuna basayım ya da basmayayım. Opera açılacak şimdi. Böyle kopyaladım ben bunu. Şimdi siz bana sürekli link geçmeyi soruyorsunuz. Onu da göstereyim hemen. Bunu bekliyorsunuz beş saniye. Buna basıyorsunuz. Yeni sekme açıyor. Kapatıyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Sonra direkt atıyor zaten. Şimdi burayı ben kapatacağım zaten. Bu kadardı bu link geçme olayı. Artık bana anlamadım abi, yapamadım abi falan yazmazsınız diye düşünüyorum. E, Discord'da vereceğim. Gelip alabilirsiniz. Scoreboard'u da vereceğim. Scoreboard. Burada beşine birden aynısını yazdım ben. Zaten Discord'da bulacaksınız onu. <laughs> Abone olun yazmış. E, bu arada arkadaşlar e, buraya S M P zenginleri diye yer açtım ben. Bunu bir sonraki bölümde göstereceğim. Yani beşinci bölümde. <clears throat> Şuraya ya da Box P P'nin içine. Box P P'de olacak bu S M P'de. Onu da kurma göstereceğim. E, ya buraya ya da Box P P'nin içine, Box P V P'nin içine e, kill listesi koyacağım buraya. En çok öldüren ve ölen diye. Ölen, ölme de bir başarı olacak benim sunucumda. E, Survival'a giriyoruz arkadaşlar. Burada direkt lobiye dön falan. Random T P çalışıyor. Ama biraz donduruyor sunucu, haberiniz olsun. E, bir lobiye dön deyince direkt dönüyorsunuz böyle. Ha, quit çekti. Atenos'un bu arada hile koruması sağlanmış. E, buraya bu arada e, King bir iki üç Yusuf bir iki üç yaptı. Yusuf herhalde adı büyük ihtimal. Sormadım. <coughs> Şimdi buraya Z N P C oluşturuyorsunuz bunu. Buraya bu N P C'yi oluşturuyorsunuz. Ellemeyin bir şey, sunucu çökmesin şimdi, yine uğraşmayalım. Ee, bu Z N P C S'den yine aynı plugin'e devam ediyoruz bu arada. Yeni plugin, yeni N P C plugin'i çalışmadı. Z N P C S'den devam edeceğiz. Ee, Z N P C S'de buraya oluşturuyorsunuz. Sonra Z N P C S action, işte ne, ne verdiyseniz adına, yani hangi sayıyı koyduysanız. Ben örnek olarak bir yapacağım. Yazmayacağım zaten. Evet, console random T P Yüzde player alt player alt tire name alt tire yok alt tire yok yüzde. Bunu yazıyorsunuz. Tıklayan oyuncu random T P yapıyor. Ee, şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Basıyorsunuz direkt. Sen basma diyeyim de çökmesin sunucu. <clears throat> Bekliyoruz arkadaşlar. Öldü, <laughs> öldü lan adam. Ölünce buradan doymuş. Bu Zıhra M C galiba hile açıyor ya. Aa, bulamadı lan. Galiba bir kere bulunca daha bulmuyor. Demin gitmiştik biz. Çöktü. Açtık sonra giremedi, anlamadım. Yeniden başlatınca düzelir o. E bir de burada bir easter egg bıraktım size. Box P P de yapacağız. E, M P hazır. Dün gece dörtte kurdum. E, bir iki bir şey daha bahsedeceğim. E, bana özenen bir arkadaş var. Yeni başlamış kendisi. Neredeyse birebir kopyalıyor benden. Bu videoyu izliyorsan da senin ben neyse. Yani onun da kanalı Z ile başlıyor. Daha fazla infosunu vermeyeceğim. O kendini biliyordur zaten. Videomu izliyorsa şu an gülüyordur yani, kahkaha atıyordur. Yani çalıyorsan de ki ben bundan aldım, biraz daha geliştirdim, böyle yaptım de. Yani kendisi yapmış gibi göstermiş. Yani zaten bir, bir seri yapmış bir tane. Ondan da sadece bir bölüm var. Ne hikmetse bende de bir bölüm var. İzleyicileri bildiğin kandırmış arkadaşlar. E, kanalını açık etmeyeceğim dediğim gibi. Bulursanız gidin yani. Anlarsınız zaten büyük ihtimal. Çoğu infoyu verdim zaten, bulursunuz kanalı. Bu videoda biraz hızlı gösterdim galiba. Tab sizce nasıl? Yani bence güzel. Bir iki bir şey daha yapılabilir mi? Belki yapılabilir. E, şu sağ taraftaki scoreboard'u kötü geliyor bana artık. Onu nasıl düzelteceğiz bilmiyorum. E, diğer bölümde lag perms'ü göstereceğim nasıl böyle yaptığımı. E, Box P P'ye geçiş yapar mıyız bilmiyorum. Yavaştan Box P P'ye de başlayacağım. Na yağmur da durdu. <clears throat> Bir iki bölüm sonra birkaç tane normal video gelecek Aternos dışı. Yani Aternos Aternos tamam, herkes seviyor. Ben de seviyorum da yani. Ölene kadar Aternos mu yapacağız? Hiç gerek yok. Bir iki bölümde Aternos attıktan sonra normal video da yapacağız. Ara sıra canlı yayın açıyorum bu arada. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. E, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Discord'a gelin. E, bayağı sohbet dönüyor yani son birkaç gündür. Keşke okullar tatil olsa sürekli ya. kırk aktif falan var. Belki daha da fazladır. <clears throat> O zaman şu tabelamın yanında videoyu bitireyim. Bir dahaki Aternos videolarında, bir dahaki S M P videolarında, gelecek Box P P videosunda, bak benim adımı kapattı. Böyle olmaz ki ya. YouTube Zıhra M C yazıyor şimdi orada. Acık ittireyim onu. Ha.
Heh, böyle olsun. Bak yine kapattı. Neyse işte. Ee, bir, oha üç tane Zekorr var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Siz beni anladınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.